Dünyanın en meşhur hafızları bu kez Gazi Osman Paşa Taşoluk Yeşil Cami'deydi. Cumhuriyet döneminin en büyük camii dünya ünlü hafızların sesiyle inledi.
Türkiye'nin dört bir yanında halka Kur'an ziyafeti sunan hafızlar bu kez Taşoluk Yeşil Camii'ndeydi. Cumhuriyet döneminin en büyük camii olan Taşoluk Yeşil Camii, İstanbul'un dört bir yanından ünlü hafızları dinlemek için gelenlerle doldu taştı. Güney Afrika, İran ve Mısırlı dünya birincisi hafızlar on iki bin kişilik camiyi dolduranlara unutulmaz bir Kur'an ziyafeti sundu. Cami hafızların Davudi sesiyle inledi. Ankara Hacı Bayramı Veli Camii İmam Hatibi Abdülkadir Şehidoğlu da Kur'an okuyan hafızlar arasındaydı. İkindi namazı sonrasında düzenlenen program ilahilerle sona erdi.